Çok mutluyum. Diyor ya hükümetin sizinle ne sorunu var diye. Hükümetin bizimle sorunu tarikat üyesi olmadığımız için. 6 yaşında evlenmeye razı olmadığımız için. Yanlışlıklara karşı çıktığımız için bizimle sorunu var. Koyun gibi olsak, boynumuzu büksek, her şeye evet desek o da bizi çok sevecek. Ama biz böyle olmadığımız için onu sevmiyoruz. O da bizi maalesef sevmiyor. Niçin yabancılar hayatı pahalandırıyor diyor. Kendisi o zemini hazırladı. Bu kadar yabancıya imtiyaz verirsen, bu kadar ürünü ithal edersen, ülkemizde üretmezsen getiren de bunu yapar.
Peki Cumhurbaşkanı olarak görüyor musunuz Ekrem Başkanı?
Tayyip'i mi?
Hayır, Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı.
Görüyorum tabii, görüyorum tabii. Ona oyumu vermek istiyorum.
Altılı Masa'da Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu yapma olasılığı var mıdır sizce?
Bilmiyorum ama ben onu aday gösterse partimizin daha çabuk kazanacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Adalet, hak, hukuk, adalet.
Ekrem Başkan'a verilen cezayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hukuksuzluğa mücadele etmek için geldik. Haksızlığa karşı durmak için geldik. Zaten başka anlamı yok.
İmamoğlu için geldik.
Peki Cumhurbaşkanı
geldik. karşıyız.
Evet. Hayır, biz Kemal Bey'i istiyoruz. Kemal Bey'i.
Ekrem Başkanı değil.
Yeter ki bunlar gitsin. Kim olursa olsun.
Ben Kemal Bey, ben partiliyim Kemal Bey'in.
Evet.
Anam konusu.
Hiç kimse fark etmez. Yeter ki bunlar gitsin. Bizim derdimiz bunları göndermek.
Bıktık, bıktık. Bunlardan bıktık.
Bizim Derdimiz bunları göndermek.
Yoksulluğu getirdiler bunlar.
Bizim için fark etmez Kemal Kılıçdaroğlu,
Ajansı.
İmamoğlu, Mansur Yavaş, herhangi biri. Hiç fark etmiyor. Yeter ki bunlar gitsin. O kadar.
Teşekkür ederim.
Kemal Bey'in çok büyük emeği var bu süreçte. Kemal Bey'in başkan olmasını, Cumhurbaşkanı adayı olmasını istiyoruz.
Düşünce.
Ne diyoruz? Hak, hukuk, adalet diyoruz. Adalet istediğimiz için de İmamoğlu'na sahip çıkıyoruz. Bugün onun için buradayız. Adalet istiyoruz. Haksızlığa uğradığını düşünüyoruz İmamoğlu'nun. Çünkü seçilmiş bir belediye başkanının böyle çok hafif cümlelerle cezalanmasından yana değiliz. Davamıza sahip çıkıyoruz, o yüzden buradayız.
İmamoğlu için buradayız. Çocuklarımızın geleceği için buradayız.
Teşekkür ederim.
Oylarımıza sahip çıkmak için buradayız. İmamoğlu'nun yanındayız.
Peki seçim yaklaşıyor. Burada İmamoğlu olur, Kılıçdaroğlu
Yani biraz ayağına sıkmış oldular, daha oyları çoğaldı bence yani. Çünkü adaletsizlik yani. Oylarımız çoğaldı kesin.
Hadi bakalım. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Haksız, hukuksuz verilen bir ceza olarak düşünüyorum.
Haksız bir ceza yani.
Peki Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi
Vallahi onu genel başkanlar altılı masa karar verir.
Onların karar verdiği kişiye oy vereceksiniz anlıyorum.
Tabii Tabii ki. Tabii ki.
Tamam.
Tabii ki.
Yanlış.
Cumhurbaşkanı adayı açıklanacak. Desteklediğiniz ya da gönlünüzden geçen birisi var mı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Altılı Masa kime karar verirse ondan yanayız biz. Altılı Masa'nın verdiği Cumhurbaşkanı'na kararlıyız yani. Hangi kimi çıkarırsa çıkarsın sonuna kadar destekliyoruz.
Yeter ki diğer Yeter ki diğer taraftan oyu kırsın.
Efendim?
Çok önemli değil. Aday çok önemli değil diyorsunuz.
Önemli değil.
İsim önemli.
Hayır, aday önemli değil. Altılı Masa'nın verdiği karar önemli.
Ona saygı duyacağız.
İsterse dağın başındaki çobanı koysunlar, ona oy veririz.
Destekleyeceğiz mecbur.
Destekleyeceğiz yani.
Altılı masayı kesin.
Tamamdır.
Dağın başındaki çobanı koysunlar, ona oy vereceğiz.
Sağ olun.
Altılı Masa kime verirse.
Ekrem İmamoğlu'na verilen ceza hakkında buraya geldiniz.
Kesinlikle yanlış bir karar. Bu kararı kınıyoruz. Şiddetle kınıyoruz üstelik.
Peki Altılı Masa'nın adayı kim olur sizce? Var mı bir tahmininiz?
Adayı Altılı Masa zaten kendisi karar verecektir. Ama benim için en büyük aday Kılıçdaroğlu'dur.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Tabii doğru, dürüst bir yönetim gösterdiği için.
Peki teşekkür ederiz. Sizler?
Aynı düşüncedeyiz. Aynı düşüncedeyiz.
Aynen.
Bugün
Bugün burada toplanmışız, bu yağmuru, bu çileyi çekiyoruz. Adaletsizliğe, haksızlığa, yoksulluğa karşı direniyoruz. Ben 76 yaşındayım. 68 kuşağındanım. Bu ülkede yaşanan bütün zulümleri de görmüş bir insanım. Adımı da söyleyeyim, Medet Karakaya, emekli öğretmenim.
Peki Altılı Masanın adayı sizce kim olur ya da sizin gönlünüz?
Altılı Masa'nın adayı ben Cumhuriyet Halk Parti'yim. Tabii ki gönlümden geçen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olur. Gönlümden o geçiyor. Ama Altılı Masa'nın almış olduğu kararlarda parti olarak saygılıyız.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah hak, hukuk, adalet gelir. Biz öyle istiyoruz. Hak, hukuk, adalet. Başka bir şey istemiyoruz. Türkiye'nin düzenini istiyoruz. Kim gelirse gelsin hak, hukuk, adalet istiyoruz.
Verilen ceza sizce doğru mu?
Hayır, değil. Haklarımızı gasp ettiler resmen. Verilen ceza Bulmuyorum.
Niye böyle oldu? Neden böyle oldu?
Neden böyle oldu? Her şey ortada. Yani hiç başka söze gerek yok. Baştaki alttakini ezmeye çalışıyor. Tek adam rejimini. Başka bir şey değil bu.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim.
Halka
Hak, hukuk, adalet kalmamış ki işte.
Peki altılı masanın adayı sizce kim olur? Gönlünüzde birisi var mı?
Ya kim olursa olsun hiç fark etmez. Bu düzen değişmeli. Hiç fark etmez.
Bulunduğumuz ortamla ilgili şu an hani büyük bir haksızlık var gibi tahmin ediyoruz. Yani biz öyle düşünüyoruz ama hani kime anlatacaksın? Ne hani anlatacaksın? Yapamazsın bir şey.
Ekrem İmamoğlu'na verilen ceza doğru değil. Doğru mudur sizce?
Hayır. Bence ben kendi şahsi düşüncem değil. Doğru değil.
Peki altılı masanın adayı sizce kim olur ya da gönlünüze geçen birisi var mı?
İmamoğlu da olabilir, Selahattin Demirtaş da olabilir.
Altılı masanın sonuçta onun...
Ya işte aynen öyle, gönlümüzün altını aynen
Gönlündeki tamam eyvallah. Altı masa.
Selahattin Demirtaş yani her zaman. Hani biz şeyde değiliz, ayrımcı ya da hani faşistlik, ırkçılık da yapmıyoruz. Sadece herkesin kendine göre bir başkanı var. Bizim de kendimize göre başkanımız Selahattin Demirtaş. Bunu hani kimse ayrı bir yere çekmezsen hani siyaset, nasıl söyleyeyim sana, Türklük Kürtlük meselesi de değil. Hani bence bizim şahsi görüşlerimiz bu kadar yani.
Eyvallah.
Tamam, sağ olasın.